Nerede kaldı bu yemek ya?
Geldim baba geldim ya.
Açlıktan öldüm ya.
Heh.
Koy şuraya.
Baba tamam bağırma. Allah.
Bu ne lan?
Arkadaş yani. Şu sandalyeyi at dedim.
He? Elleme, elleme ben sandalyem mandalyemi.
Külüstür.
Otur.
Zaten çöpten buluyor ya.
Ne yiyoruz?
Bak şöyle. Soğanlar.
Taze soğan mı?
Hı hı.
Ucu nerede bunun?
Onu bulduğumuza şükredelim. Boş ver.
Bu ne arkadaş ya?
Evi yıkacaklar.
Evi yıkacaklar ya Rabbi. Çorba, tarhana mı?
Hı hı. Öyle baba.
Bu ne lan muhallebi mi?
Öyle.
Yemek yapmasını da anlamıyorsun ya.
Limon da sıkayım mı şöyle? Bir, iki, üç,
Ben sıkarım benim limonum ola limonum ola oynama. Koy yerine.
dört, beş, altı.
La bırak. Yemiyorum lan kendini yemeğini, kendini beni sinir etme.
Tamam tamam tamam.
Kalk.
Gel şuraya. Baba gel şuraya.
Yemiyorum.
Nereye gider? Oldu mu ana?